Ablacığım nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Allah razı olsun. Abi biz e, Cumhuriyetçiyiz. E, İmamoğlu'nun arkasındayız her zaman. Özgür Başkan.
Dur daha ben sorumu sormadan, <laughs> ben daha sorumu sormadan nasılsın, iyi misin dedim.
He, tamam. Tamam sayın.
Sen de bana nasılsın diye sormadın.
E, tamam ben gideceğim.
<laughs> Sen de bana vallahi işte memleket gibiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz.
Siz nasıl iyisiniz?
Ben sana daha gidişatı nasıl, ülke ne durumda diye soracaktım.
Allah daha iyisin.
Sen hemen baldın, daldın, sözü aldın.
Doğru. Teşekkür ederiz. İyiyiz. Valla gidişat hiç iyi görmüyor. Hak hukuk olmadığı yerde gidişatı nasıl göreceksin? Önce hak hukuk olacak. Kim olursa olsa haksızlık etmeyeceksin. Herkesi işi...
Hak hukuk olacak yok mu ablacığım?
Yok, nerede? Hani olsa mesela doğru insanları niye içeriye atıyorlar?
Niye?
Çalışkan insanları hep siyaset. Hep siyasi işleri bunları mesela. Siyasi işler olmasaydı Özgür Özel e, şey pardon İmamoğlu şu anda içeride olmazdı.
Sadece İmamoğlu değil ki, bir sürü var.
İmamoğlu bir de hele Murat Çalı'ya çok çok üzülüyorum. Bak ben bir vatandaş olarak çok çok üzülüyorum. Hani kimin başına böyle Kürdüm ben Kürdüm aslımı kaybettim.
Kür, Kürtsün değil mi ablacığım? Kürtsün değil mi? Selahattin Demirtaş da içeride.
Ya onu ben bilmiyorum yani tamam neyse yani onu e, ben oraya şey yani kimse hak, haksız yerde içeride olmasın. Tamam bir cezaları varsa onun şeyler yani araç
Ablacığım neden uğraşıyor iktidar muhalefetle? Neden uğraşıyor?
ya çok çalışkan, çok rakip görüyor kendine. Şimdi mesela e, muhalefet şey e, mesela daha önce AK Parti ilk geldiği zaman güzeldi.
Aha.
Yani onu orayı inkar etme. Ama sonra onu etrafındaki insanlar onu düşürdü.
Abla onların yüzünden ben Hristiyan oldum, Hristiyan.
E, onların etrafındaki
Niye ya? Bir dakika gel buraya gel.
Vallahi onların yüzünden.
Gel gel bir gel.
hiç Hristiyan olmayalım. Biz kendi dinimizi boş ver.
Her şeyi Müslümanlığa koyuyorlar. Her şeyi Müslümanlığa koyuyorlar.
Yok o Müslümanlıktan şey değil. Tabii dine milleti böyle so soğuttular.
Ya olabilir. Tabii tabii soğutular. Ateist deist sayısı arttı falan.
Yani şey ettiler, ona bir şey demiyoruz. Yani kim olursa olsun, isterse gayrimüslim de olsa hakaret etmeyeceksin. Hakaret etmeyeceksin.
Ne diyor? Senin dinin bana, benim dinim bana diyor değil mi?
Tabii o Allah sorgulayacak. Sen ben biz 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 sorgulamayacağız kimseyi. Biz
Şimdi ablacığım daha önce verdin zannedersem AK Parti'ye oy anladığım kadarıyla.
Ben ilk zaman verdim, yalan konuşma, kimsede korkum yok. Ne AK Parti'de ne onda ne bunda hiç kimsede korkum yok. İlk geldiği zaman verdim. Ama sonra da e, şu anda yani pişman değilsem, pişman olsam ne olacak?
Pişman mısın?
Yani şeydi, ilk geldiği çok güzel, gelişi çok güzeldi. Ama insan nerede pişman olsa, pişmanlıktan sonra geri döndüğü zaman o zaman çok iyi. Yani pişmanlık diyorlar ya, son pişmanlık bir işe yaramaz. Aslında yarıyor. iki bin on ikide beri vermedim ben. Neden vermedim? İstiklal Marşı kaldırma şeyler olduğu için şey andımızı pardon andımızı kaldırdılar.
İstiklal Marşı değil de e, andımız.
Ondan beri ben soğudum yani.
Anladım.
Ben Kürdüm, aslımı kaybetmem, bu bayrağımız herkese.
Kürt'ün Atatürkçüsü.
Evet, Atatürk'ü sonuna kadar seviyorum. Çok e, Allah Atatürk'ten razı olsun. Bazı hocalar mesela bile Fatiha'yı almıyorlar ama çok yanlış. Çok yanlış yapıyor. O e, Atatürk mesela bizim için ne kadar savaşmış.
Atatürk ve silah arkadaşları.
Evet, silah arkadaşları hepsi de mesela ne kadar bizim için savaşmış. Şu anda biz böyle güzel özgürlük konuşuyorsa önce Allah sonra Atatürk.
Önce Allah sonra Atatürk.
Evet.
Anladım. Teşekkür ederim de.
Rica ederim.
Şimdi e, Sayın Erdoğan biliyorsun her seçimden önce diyordu ki bu benim son seçimim diyordu. Ama yine aday oluyordu. Şimdi yine son seçimim dedi.
Ya sandığı getirsin, sandığı getirsin milletin önüne, o millet iradesine kimse şey demez.
Tekrar aday olmak istiyor.
Yani baskı koymasın.
Gelir mi Erdoğan, sandığı getirir mi?
Vallahi zannetmem İmamoğlu gibi bir cumhurbaşkanı karşısında bilmiyorum getirir mi getirme kendi.
Peki şöyle bir soru sorayım ben sana. Çünkü konuşuluyor. Çünkü biliyorsun diplomaları iptal edildi İmamoğlu'nun.
Evet, çok haksız.
Sen bir Kürt olarak İmamoğlu yerine eğer Mansur Yavaş aday olursa verir misin? Destekler misin Mansur Yavaş'ı?
Veririm.
Ha?
Mansur Yavaş'a veririz ama İmamoğlu ne derse ona veririz.
Ha, İmamoğlu işaret ederse.
Evet, İmamoğlu şey derse, İmamoğlu ne, ne derse, mesela Özgür Özel ne derse biz C H P ne derse biz onu yaparız.
Aha. Ha. C H P parti nereye işaret ederse diyorsun onu verirsin.
Evet, hangi parti işaret ederse biz ona şey deriz.
Peki ablacığım, yani tekrar soruyorum sana, etrafına da bakıyorsun muhtemelen.
Heh.
Pişman olanların sayısı bir hayli fazla senin gibi.
Çok var hele.
Aday olursa bu millet verir mi Erdoğan'a?
Vermez bence. Vermez.
Etrafında nasıl görüyorsun?
Ya görüyorum çoğu mesela şeyde AK, koyu AK Partililer de ama sesini çıkartmıyorlar. Çok da pişmanlar. Hani çıkıyorlar diyorlar ki bu elimiz kırılsın, şunu olsun. Ben elim kırılsın demiyorum. Çünkü ilk zaman geldiği zaman güzel geldi. Yani herkes verdi. Biz de herkes gibi verdik.
Kandırıldınız mı?
Ya öyle demeyelim de ama onun çevresi onu düşürdü. O farkında değil. Farkına varacak ama iş işte geçecek.
Ama farkında değil diyorsun ama bak biliyorsun belki gördün. Bu Yok şimdi şöyle bir bilgi vereyim.
Görmezlikte mi geliyor diyorsunuz?
Gördün mü bilmiyorum, gündemi takip ediyorsundur. Ee, bu Show T V'ye, Habertürk'e falan şey oldu, el koydular onlara.
E, her <laughs> e zaten
Bunlar da Erdoğan'a yakın bir iş adamıydı. Nasıl bunları göreve getirdi peki? Neden verdiler bu televizyonları?
ya şimdiye kadar neden görmedi? Kaç sene bildim bileli bu olmaz.
Erdoğan'dan habersiz bunlar olur mu?
Erdoğan da habersiz. Yani Erdoğan değil mi? Cumhurbaşkanımız diyelim de. Şimdi daha Cumhurbaşkanımız.
Yok yok tabii sayıyoruz, saygısızlık etmiyorum.
Ha, Say, Sayın Cumhurbaşkanı şimdiye kadar yani e, kuş uçsa haberi oluyor. Nasıl haberi olmaz? Oluyordu ama bilmiyoruz. Biz bunları bilmiyoruz. Siyaset işi bilmiyorum da. Onlar daha iyi bilirler.
Anladım, anladım.
Bilmiyorum.
Düzelir mi, umudun var mı?
Ha?
Düzelir mi ekonomi gidişatı? Erdoğan bir daha seçilirse düzeltebilir mi?
Ekonomi yok, düzeltmez. Ekonomi çok yerle bir olmuş.
Yani seçilirse Erdoğan umudum yok, düzeltemez diyor.
Yok, düzelmez. Bugün çok çok batmış. Ekonomi yerle bir olmuş. Yani ben pazarda akşamüstü o garibanlar, hatta hatta çoğu bak yani belki AK Partiler kız, kızar bana, kızsınlar, her şey değil. Yani koyu onları tutanlar E, affedersin C H P'ye diyorlardı ki terörist diyorlardı. Kimse kimseye terörist diyemez.
Ama şimdi onlar Öcalan'ı çıkarmak istiyor.
E, <laughs> işte bak nerede nereye. Ondan sonra şeydi mesela o AK Partililer, koyu AK Partililer geliyor çöplükte çöp topluyor, yine biz üzülüyoruz. Biz üzülüyoruz, anlatabiliyor muyum? Ama bunda mesela o AK Parti'de, bu C H P'li, bu M H P'li, bu şu, bu bu yapmasınlar. Her insan aynı bir tutsunlar. Ayrım gayrım yapmasınlar. Ayrım gayrım yapmasınlar.
Bakın konuşuyor abla, siz de konuşun.
Yani belediye bir belediye para veriyorsa bir belediye vermiyorsa bu ayrımcılıktır.
Bakın ne güzel.
Ayrımcılık. Ha bir de Aydın Belediye Başkanı Özlem Hanım mesela başka belediye başındayken yirmi dört sene seçilmiş. Neden şimdiye kadar C H P her şey şey etti, şey etti, en sona oraya gitti. Hemen gider gitmez gemilerle su alıyor getiriyor, bedava millete veriyor diyor. Yani gündemden yani takip ediyor, öyle görüyoruz biz. Ondan sonra paralar hemen Özlem Hanım'a geçiyor, şey yapıyor, bir şeyler yapıyor. Neden önce olmuyordu?
Daha önceden niye destek gelmiyor?
Neden destek gelmiyordu? Neden Bursa mesela de Bozbey destek almıyor? Neden bütün başkanlar A K P'li, M H P'li, şu C H P'li fark etmez. Bütün belediye başkanı eşit şekilde e, bu paraları verilecek. Bu paralar onların parası değil. Milletin vergisidir. Milleti bizim vergilerimizi bize verecekler. Bizim başkanları, seçtiğimiz başkanlarımıza verecek. Seçtiğimiz başkanlar da hizmet edecek millete. Yani AK Parti olsun, C H P'li olsun, kim olursa olsun. Yani eşit şekilde davranacaklar.
Anladım ablacığım, teşekkür ediyorum, sağ olasın. Gidişatı soruyorum ekonomi. Sen de alışveriş yapmışsın galiba. Nasıl?
Gidişatı iyi değil abi.
İyi değil mi?
Freni patlamış kamyon gibi gidiyoruz.
Vallahi mi?
Vallahi.
E ne olacak peki abicim?
Abi sonu seçim olması lazım, parti gitmesi lazım.
Gitmesi lazım, seçim olması lazım diyorsun ama sen Erdoğan'ın yerinde olsan seçim yapar mısın? Böyle bir, böyle bir ortamda.
Aa, abi zaten onun istediği de o.
Aha.
Seçim yapmamak şey gibi, padişahlı gibi yönetmek.
Aha.
E şimdi yargıya bakıyorum, bir tarafa yargı var, bir tarafa yargı yok. Bir taraf çalıyor, çırpıyor, bir taraf bir şey yapmasa da yargılanıyor. Nasıl olacak?
Biliyorsun her seçimden önce Sayın Erdoğan diyordu ki bu benim son seçimim. Aday olmayacağım bir, bir, bir de diyordu. Yine bu seçimden önce de demişti fakat yine aday olmanın yollarını arıyor. Ne dersin?
Onun yalanlarını saysak bitmez ki. Hangi birini sayalım?
Bu millet seçer mi tekrar aday olursa?
Millet seçmez abi. Hille yaparlar gene seçilirler. Yani diplomada hille var, ehliyette var, bilmem ne de her şeyde hille var.
Bugün İmamoğlu'nun duruşması vardı. Gördün mü bilmiyorum. İmamoğlu'nu üniversiteden arkadaşları, sınıf arkadaşları, okul arkadaşları gelmiş mahkemeye. Sayın Erdoğan'ın var mı üniversite arkadaşı biliyor musunuz? Gördünüz mü?
Biz görmedik. Onun kendisi varsa çıkarsın desin ki bu da benim arkadaşım desin.
Aday olursa bu millet vermez dedin anladığım kadarıyla da. Ee, Erdoğan neden tekrar aday olmak istiyor? Bir şeyden mi çekiniyor?
Abi yargılanacak, toplu tutuklamalar başlayacak. O onun farkında.
Peki Yargılayacak bir birim, bir şey var mı? Organizasyon var mı Türkiye'de?
Şey devişirse yargılanacak da nasıl devişecek onu da bilmiyorum. Yani adamlar diyor kazansalar bile bu koltuğu vermeyiz. Nasıl olacak?
Nasıl anlamadım?
Kazansalar bile diyor bu koltuğu vermeyiz onlara diyorlar. Ya iç savaş çıkardı.
Ya o koltuk kimin koltuğu?
Koltuk devletin koltuğu ama oturmuşlar kalkmıyorlar. Eskiden ne diyordu? Ya belirli bir şeyde bırakmak lazım. E yolda yürüyemiyorlar, ülkeyi yönetiyorlar. Bankaya gidiyorsun veya tapuya gidiyorsun, sana kefil istiyorlar. Hani yaş olarak. Ama sen her şeye imza atıyorsun.
Sen oy verdin mi daha önce?
Yok abi aman aman.
Neden?
Vermedim abi, şimdi bir görüş var. Yani körü körüne gidip de ülkeyi batırmak mı lazım? Ne zaman şey seçime yaklaşıyor, İHA'lar, SİHA'lar piyasada dönüyor. Ya piyasada dönüyor da ne var? Satmadığın ne kaldı?
Ne kaldı?
Hiçbir şey kalmadı abi. Şimdi tapunun garantisi yok. Bankadaki paranın bile garantisi yok. Bir yasa çıkardılar, hepsine el koyacak.
Bir de gidişatı, o ekonomiyi soruyorum. Gidişatı, ekonomi nasıl abi?
Ekonomi mi? Ben üç yıldır mezun oldum, daha atanamadım ki. Yani atanamadım, evet.
Atanamadın diyorsun. Ekonomi yüzünden.
seksen bir puanla evet atanamadım. Yani ekonomi şu şekilde, artık alım olmadığı için, alım gücü olmadığı için yani kaldık yerimizde.
Ama tanıdığı torpili olanlar girebiliyor.
Kesinlikle ben listeye birinci puandan girip son sıradaki insana elendim yani. Bu konuda çok mağdurum.
Likaya, li, liyakat yok yani.
Yok, kesinlikle yok.
Peki gençsin. Ee, umudun var mı yarına dair?
Benim artık yok ya. Ya ben çocuk yapmayı bile düşünmüyorum. O derece yok.
Evli misin?
Ee, evlenmeyi de düşünmüyorum.
<laughs> Çünkü evli gibi konuştun da.
Tek başıma kendimi geçindiremiyorum ki yanımdaki çocuğumu geçindireyim.
Daha evlenmeden çocuk yapmayı düşünmüyorum dedin yani.
Ee, yok, kesinlikle düşünmüyorum. Ne evlenmeyi ne çocuk yapmayı. Artık gittiği atandığımız yere kadar. Ne diyeyim ki?
Ne okudun?
Ee, ben AFAD Acil Durum Afet Yönetimi okudum.
Ha buna rağmen iş bulamıyorsun.
Arkadaşlarım altmış sekiz puanla atandı. Ben seksen bir puanla daha atanamadım. Ne denir ki?
Peki sorumlusu kim? Bu kötü gidişatın, ülkenin geldiği bu durumun sorumlusu kim?
Yani bilmiyorum, şu anki sistem diyeyim. Yani eskiden bu şekilde değildi. Belki eskiden de
Bu sistemi kim kurdu?
orada ben susayım ha. O zaman hiç atanamayacağım. <laughs> Biraz daha konuşursam hiç atanamayacağım.
Zaten atanamıyorsun.
Evet, daha beter atanamayacağım. <laughs> Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Peki teşekkür ederim. Konuşmaya mı geldiniz? Ha?
E, ne konu hakkında konuşuyorsunuz abi?
Ekonomi gidişat.
Ekonomi, e, e, <laughs>
Ekonomi boş ver. Okul hayatından bahset. Abi beni çekme.
ekonomiden anlamam ama ben baba parası yiyorum, o yüzden hiçbir sıkıntı yok.
Sen baba parası yiyorsun ha.
Evet, e, benim babam zengin.
Sana dünya... Ha, güzel.
<laughs> Evet.
Garibanlar ne yapsın?
Garibanlar, e, ben yardım ederim, sıkıntı yok.
Sen yardım eder.
Evet.
Yardım edecek kadar zenginsin yani.
Evet.
Yok abi, kız okuyor, üniversiteye gidecek.
Evet, okuyorum, üniversiteye gideceğim inşallah. Son sınıfız,
Çalışıyor yani, öyle
Yani
on ikiyiz.
evde
ekonominin kötü olması seni çok ilgilendirmiyor.
Ee, evet yani ilgilendirmiyor.
göre kötü abi.
İşte soruyorum.
Evet, kime göre?
Abi beni çekme.
Neye göre? Evet, kime göre?
Ee, neye göre?
Sana göre değil.
Ee, yani babası zengin olanlar için ekonomi kötü değil. <laughs>
Anladım, sen işin gırgırındasın ya. Makara yap.
Yok, işi gırgır da değil böyle.
Düşünsene on dört bin lira emekli maaşı alan biri evi kiradaysa ya da yirmi iki bin asgari ücret alan yirmi iki bin lira üç çocuklu evi kiradaysa nasıl geçinsin?
Evet, yirmi iki bin lira. Yani zor, çok zor.
E seni ilgilendirmiyor o zaman bu durumlar.
Abi biz daha on bire gidiyoruz, okuyoruz.
Yani evet, ben okuyorum daha, yani böyle şeyler çok şey yapmaz.
Çalışma hayatına girince anlarız onları.
Yani çalışma hayatını. Peki iş bulabilecek misin?
İnşallah okursak.
Bak az önceki ablayı duydunuz mu? seksen küsür puanla atanamamış.
Evet.
Siz mezun olunca atanabilecek misiniz?
İnşallah atanırız.
İnşallah.
Bir hedeflerimiz var yani, okuyoruz inşallah atanacağız. on ikinci sınıfız, bizim de son senemiz. Atanacağız inşallah.
Peki hadi bakalım inşallah maşallah.
Nerede, nereye atıyorsun?
YouTube'da Sen Ne Dersin?
Tamam.
Tamamdır abi.
Söyleyin de abone olsun.
Tamam oluruz.
Söyle söyle abone olsunlar.
Abone olun.
E, abone olun, evet abone olun.
Bize koyacaksın mı abi?
Size yardım edin.
Evet.
Tamam.
Yarın saat on iki.
Tamam abi.
Cumartesi yani saat on ikide.
Tamam. Tamam hadi.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz sormalı.
Vallahi hamdolsun iyi olmaya çalışıyoruz işte, malum ülkenin koşulları.
Allah iyilik versin inşallah.
Nasıl gidişat?
Vallahi gidişat yani ben kendi fikrim iyiye gitmiyor yani. <laughs>
Sadece senin için değil, genelleme yaptığında da nasıl görüyorsun?
Ya gen, ya genelleme de öyle yani. Yani ortalık yani fena şey yani.
Neden? Neden fena?
Yani e, çok fahiş fiyatlar var hani. Hep yükseliyor yani şeyler.
Ama ne demişti Sayın Erdoğan? Verin bana yetkiyi demişti. Bakın şunla bununla faizle nasıl mücadele edeceğiz demişti.
Yetki verdik hani nerede?
Nerede?
<laughs> Hiçbir şey yok, göremiyoruz.
E buna rağmen Erdoğan gitmek istemiyor.
Aynen vallahi hayırlısı. Ama gidişat yani kendim yani baktığımız kadar iyi değil yani. Yani kendi fikrimi söyleyeyim. Yani markette gittiğimizde her gün fiyat değişiyor. Her gün fiyat değişiyor. Ben asgari ücret olarak çalışıyorum.
Bu asgari ücrete çalışıyor. Nasıl geçiniyorsun?
Yani çalışıyoruz. Maaşımız eridi gitti. Yani hep kredi kartına yüklenmişiz.
Emekli misin?
Yok emekli değilim, çalışıyorum.
Emekli değilsin, yirmi iki bin lira alıyorsun.
Em emekli olsak, emekli olsak aç kalacağız.
O daha kötü diyor.
<laughs> Daha kötü yani.
Evin kendinin mi?
Yok kiradayım.
A, kira.
Aynen.
Abicim nasıl geçiniyorsun? yirmi iki bin lira.
Borçlar borç, borç üstüne yüzüyoruz.
Ne kadar kira?
Şu anda yirmi bin lira kira veriyorum. Ee, işte kredi kartı her yere borçlanmışız işte.
E iki bin lira kaldı.
Habire kredi kartına yüklenmişiz yani. iki yüz bin lira limitim var şu anda neredeyse fırlamışım yani. Aynen öyle.
A, oy verdin mi sen daha önce Erdoğan'a?
Verdim tabii.
Bundan sonra?
Bundan sonra düşünüyorum yani.
Hala mı düşünüyorsun?
<laughs> Yok yani düşünüyorum derken yani vermeme taraftarıyım yani.
<laughs>
Yani böyle giderse
Şeyi nasıl görüyorsun? AK Parti'ye oy vermiş bir seçmen olarak muhalefetle niye uğraşıyor Erdoğan?
valla onun hakkında pek bir fikrim yok mu pek bir.
Biliyorsun İmamoğlu'nu attı, bir sürü belediye başkanı, bir sürü C H P'li belediye çalışanı falan hepsi içeri aldı.
Aynen. Ya hepsi hepsi genelleme öyle.
Hatta demlileri bile aldı yani.
Şimdi şimdi şöyle bir şey. E, C H P içeri alıyor ama kendi belediye başkanları da öyle. Onları niye içeri almıyor?
E niye peki onlara dokunmuyor? Evet.
Bilmiyorum, kendi demek ki şeylere e, kendi taraftarı diye yani düşünün.
Erdoğan aday olursa seçilir mi? Ne dersin? Seçer misiniz tekrar?
Vallahi ben kendi şahsım yok.
Ama hep öyle diyorlar, diyorlar, yazıyorlar, sonra veriyorlar diyorlar.
Hep öyle diyorlar ama bundan, bundan sonra bence olmaz yani. <laughs> Yani şu anki ortamı görüyorsunuz, siz de az çok biliyorsunuz. Yani herkes benim fikrimdedir yani yani genelleme.
Çünkü
Diyorlar ki Erdoğan ne yapar eder son düzlükte tekrar kandırır milleti diyorlar. Sen kanar mısın?
vallahi ben kalmam, zannetmem yani. <laughs>
Peki ne olursa verirsin tekrar, ne yaparsa verirsin?
Ya şöyle bir şey, hadi mesela e, asgari ücret bakımından yani güzel bir e, artış olursa, yani piyasada hani ciddi şekilde bir e, kendi gözünle gördüğün bir şey olursa verirsin yani.
Seçimlere yakın senin asgari ücretini otuz bin lira yaptı. Verir misin?
Ya otuz bin lira da kurtarmaz yani.
<laughs> Diyelim diyelim yani otuz bin lira yaptı.
<laughs> Ya sadece
Emekliyi de en düşük emekli maaşını yirmi beş yaptı. Bu millet verir mi?
vermez.
Diyorsun.
Şu anda kira, yani en düşük kira yirmi bin lira ya nasıl verecek yani bunu?
O zaman da kiralar da yükselecek zaten.
Yüksel, gene yükselecek zaten. Mesela adam bakıyor asgari ücrette bakıyor. Zam geldi mi işte mesela farz ki on bin lira zam geldi. Adam bakıyor ev sahibi zam gelmiş, o da aynısını yapıyor. Yani zam vermesin, zam da yapmasın.
Anladım. Piyasa düzelsin diyorsun.
Yani önemli olan o yani.
Peki neden düzeltemiyor Erdoğan ekonomiyi?
Ya düzeltemiyor. Bilmiyorum ki.
Ben ekonomistim demişti.
Bilmiyorum ki yani. <laughs> Düzeltemiyorsa bir şey var demek yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Kolay gelsin.
Abicim merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sormadın ama <laughs> ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Ya memleketin Menderes en çok cami yıkan başbakandı. Ondan sonra en çok cami yapan AK Parti yaptı. Orada da hep menfaat icabı yaptı o camilerde. Hep ranta çevirdi yani.
Ekonomi nasıl diye soracaktım ben ama sen ta Menderes'e gittin.
İşte ekonomi oradan başlıyor. Amerikalılar girdi bizim işimize o zamandan belli. Devam ediyorlar Tansu Çiller.
Özal, Demirel,
Ondan sonra öbür Cumhurbaşkanı vardı Kayserli.
Özal, e, Abdullah Gül.
Abdullah Gül yedi sekiz dokuz tane imza atmış. İçeriliği Amerikalılara hiç belli değil. Ne olduğu belli değil. Ki Türk halkının bilmesi lazım yani her türlü anlaşmayı Türk halkı bilmesi lazım yani. Bizi Amerikalılara yem olarak kullandırıyorlar. İstediklerini yaptırıyorlar. Bak uçakların parasını verdik, daha uçaklarını alamadılar.
F otuz beşler değil mi?
F otuz üçler aldık. İngilizlere faiz ödüyoruz, tefecilere faiz ödüyoruz. Ülke faize batmış, batmış.
Ama bir dakika, Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptı. Daha yeni geçen haftalarda yaptı. İyi dedi her şey ya dedi, ekonomi dedi.
O sekiz yüz dokuz milyar lira para alıyor ayda. Ona koyar mı? Bir ekmek parası veriyor mu? Bir yemek pişiriyor mu yenge hanım? Hiçbir şeye para veriyorlarmış.
Bir dakika öyle diyorsun ama Emine Hanım ne demişti?
Porsiyonlarımızı küçültelim.
Demişti.
Şu karşıdaki otel Tayyip'in işte ya.
Bilmiyoruz, öyle iddialar var ama.
Yok, işte değil. Tayyip'in ben resmi
Ya kan kanıtlaman lazım. Kanıtlayamadığın iddialarda bulunma.
öğrendim. İl başkanından öğrendim.
Ha, il başkanından. Hangi il başkanı?
Ee, eski buranın AK Parti il başkanından.
Ha, AK Parti il başkanı. Otel şeyin diyorsun, Emine Hanım'ın.
Tayyip'in.
Hatay'ın.
Yani Türkiye onların yani. Satmadıkları liman kalmadı, yol kalmadı. Ormanlara bile bile yakıyorlar. Yakıp bir otel para, ormanı yakıp otelciye kredi veriyorlar. Kredi verdikleri zaman da devletten çıkıyor parası, adam otel sahibi oluyor. Bir, beş kuruş vermeden. Bile bile yakıyorlar.
Erdoğan, Erdoğan bu yüzden mi tekrar aday olmak istiyor?
Erdoğan'ın olsun olmasın Türk halkı eziliyor yani. Aday hangisi olursa olsun değişmeyecek yani bu memleket.
Peki aday olursa Erdoğan seçer mi tekrar bu millet?
Vallahi iki milyon ölü seçmen geçersiz oyları saymışlar. iki milyon geçersiz oyu saymışlar bu
iki bin on yedide referandumda.
iki bin on yedide. Ondan sonra mez
Neden o dönemde itiraz etmedi Kemal Kılıçdaroğlu?
ya mezarlıktakilere oy kullandırmışlar. Boş oylar. Kemal Kılıçdaroğlu ne yapsın? Adam herkesi hapse tıkıyor.
Ama bir dakika, o dönemde itiraz edebilirdi iki bin on yedide referandumdan sonra.
Memlekette adalet mi var ya? Dünya güveniyor mu sana? Sor bakayım Avrupalı, Amerikalı herhangi bir devlet Türkiye'ye güvenmiyor. Kesinlikle güvenmiyorlar.
Neden Erdoğan muhalefetle uğraşıyor? İşte İmamoğlu'nu içeri aldı, bir sürü belediye başkanı içeride.
Ya İmamoğlu, e, Erdoğan Amerika'dan emir alıyor. Erdoğan kendi başına hareket etmiyor ki. Siyonist İsrail'den emir alıyor. Siyonistlerin başı, başı değil mi?
Nereden çıkarıyorsun bunu ya? Kanıtın var mı?
Hani ya bir şey aldı ya, bir madalya aldı ya.
Ha, cesaret nişanı.
Cesaret nişan aldı. Kimi, kimin yağını ekmeğini sürüyor? Türk halkının bir şeyi kalmadı yani. Satılacak limanları satılmış, yolları satılmış, fabrikaları satılmış, fabrikalar yok edilmiş. Yani Kurtuluş Savaşı'nı bile yok sayıyorlar artık bundan sonra.
O derece geldi.
Yani memleketin işi kötü yani. Tefecilere, hırsızlara kalmış memleket.
Anladım.
Hırsızlar köşeyi dönüyor.
Anladım. Anladığım kadarıyla sen daha önce oy vermedin AK Parti.
Nasıl?
AK Parti'ye oy verdin mi daha önce?
Doğdum doğaldan belli C H P'liyim. Atatürkçüyüm.
Atatürkçü.
Ben ne olursa olsun C H P kötü bile olsa yine Atatürkçüyüm.
Ama ama bu doğru bir yaklaşım mı? AK Partililer de aynı şey diyor. Mesela dün yaptığımız röportajda bir tane AK Partili bir dayı geldi. Erdoğan'ın mumyası bile olsa mumyasına oy veririm dedi.
Mumyasını yapsın koysunlar şeyin başına. Vallahi veririm ona.
Mumyasına bile oy veririm dedi.
Veririm yani.
Ya bunlar din, dinden
Şimdi sen de aynı duruma düşmüş olmuyor musun? Ne olursa olsun C H P'ye vermek doğru bir karar mı?
C H P vermek doğru bir karar. Bir değişiklik lazım. Aynı insan aynı pantolonu giyerse, aynı gömleği giyerse yüz sene, elli sene o pantolonu bir değiştirmesi lazım.
Değişmesi lazım diyorsun. Terlemeye başladı.
Çünkü adaletin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. İki, kusura bakmayın.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Eyvallah. Gülüyorsun abi, neden güldün? Ha, neden güldün? Söylesene Allah aşkına. Bitireyim, seninle bitireyim. Neden güldün? Yok yok. Neden güldüğünü merak ettim.
C, C H P'ye oy verir misin diye sordun da ondan C
Ha? Yok yok yok, C H P'de sürekli C H P'ye oy veriyorum dedi de ben ona da ona göre dedim ki AK Partililer de aynı şeyi düşünüyor.
Ha.
Başka partiye vermem diyor. O yüzden
E, tabii herkes aynı şeyi düşünüyor.
Ha?
C H P'lisi C H P'ye verecek. AK Parti.
Ama takım tutar gibi takım tutar gibi tutmak doğru mu?
Babadan oğula geçen bir şey bu.
Ha? Nasıl görüyorsunuz gidişatı ekonomiyi?
Ben hiç iyi görmüyorum.
İyi görmüyor musunuz?
Yani gençlerimize iyi bırakmayacağız.
Bir de bir şey sorma.
Gençlerimize Türkiye'yi iyi bırakmayacağız. Çok kötüye gidiyor Türkiye.
Anladım peki. Teşekkür ediyorum. Allah sonumuzu hayretsin o zaman.
Amin, amin.
Gidişat kötü.
Kötü de ekonomi bu haldeyken neden muhalefetle uğraşıyor Sayın Erdoğan?
Vallahi onu ona sormak lazım. Şimdi biz nereden bilelim?
Nasıl soracağız ya sonra?
İşte nasıl soracağız, işte o var.
Derdi ne?
Yani derdini bilemiyoruz ki. Önüne gelene kayyum atanıyor, bilmem ne atanıyor. Onları da bilemiyoruz artık neden ileri geliyor. Onun düşüncesi ne onu da bilemiyoruz. E, bu kayyumlarla ne olacak, nereye kadar gidilecek bilmiyoruz yani. Hiç e, halkı düşünmüyor.
İşte neden? Ben de onu merak ediyorum. Yani bunca ekonomik sorun varken, bunca problem varken neden muhalefetle uğraşıyor? Soru bu.
Soru muhalefetle uğraşması işte herhalde kaldıramıyor artık Kılıçlar şey söyleyiver şunu İmamoğlu'nu. Kaldıramadığı için adam dört sefer yeneceği kadar kaybet.
E kaybetsin, girsin kaybetsin. Ne olur ki kaybetse?
E, onu söylüyor, onu söylüyorlar ama işte onu dinlemiyor. O herhalde kendine göre bir e, düşüncesi var. Babadan oğula, oğuldan şeye götürme amaçlı.
Zaten Bilal, Bilal Erdoğan'ı yerine geçirmek gibi bir düşünceleri varmış. Öyle konuşuluyor.
Öyle bir düşüncesi, evet onu duyumlar öyle ama tahmin etmiyorum bu, bu kadar fazla süreceğini ya. Çok kötü durumlar çünkü. Emekli belli, e, işçi belli, tamamı belli yani neyin ne kazançı, ne olduğu. İnsanlar alım gücü düştü. E bak ben mesela altmış beş yaşındayım, daha hala çalışıyorum. Al, aldığım emekli maaşı on yedi on sekiz bin lira bir şey. E bundan nereye kadar geçineceksin? Gidiyorsun çalışıyorsun işte üç beş çorbamız çıksın diye gidiyoruz geliyoruz yani. Aslında bunu kendi düşünmesi lazım yani.
Düşünmüyorlar.
Zamanında evet düşünmüyor tabii ki. Düşünse zamanında o kendi bu vaziyetten geldi oralara. Ben ona anlam veremiyorum yani. O kadar düşük geldiği yerde bu insanları düşünmemesi saçmalık yani bence.
Ne oldu peki? Ne oldu eski Erdoğan'a?
E valla bilemiyoruz onu.
Çay simit hesabı yapan Erdoğan'a ne oldu?
İşte onu bilemiyoruz. Onu eskilerden görüyoruz mesela, internetlerden çıkıyor ama e, kimse konuşamıyor ki, özgürlük diye bir şey kalmadı. Yani herkes korkuyor ama bu sıralar artık korku denen bir şey kalmadı gibi. Yani önüne gelen artık e, konuşuyor.
Korku duvarı yıkıldı mı?
E o kadar.
Yıkıldı yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abicim merhaba.
Merhaba.
Bak şöyle arkanı bir dön baksana.
Evet.
Bak bunlar ne biliyor musun?
Evet. Ne?
Bunlar turist, Polonyalı turist.
Turist. Evet, Polonyalı turist geziyorlar.
Türkiye'yi gezmeye gelmişler.
Evet.
Sen
Ben Bursa'dayım. Bursa yerlisiyim. Fakat şu dönem, son dönem belediyelerden, hele belediye şoförlerinden şikayetçiyim. Biz engellilerin hakkı yok. Biz ikinci bir vatandaş görüyorlar bizi. Biz engelliyiz. Bizim hakkımız yok mu? Ama şoförler, arabası, rampaları, her şoför, araçlar, altı P, araç sahipleri, özel özel şeyleri, belediye şoför, belediye başkanımızın Sayın Bozbey, Mustafa Bozbey'in bunları kontrol etmesini istiyoruz.
her şoför mü? Bütün araç kullananlar. Araç sahipleri. Tamam, ben kendisine ileteceğim.
Heh.
Bu videoyu atacağım ben.
Bunları araba yerlerinin mesela duraklara araba park ediyorlar. Bunları görmüyor belediye, yöresel belediyeler. Şikayette bulunuyorum. Hiçbir ilgi yok. Hiçbir şey yok. Gelsinler Nilüfer bölgesine baksın veya engellilerin bir hakkı yok.
Nilüfer Belediyesi'nde daha mı düzgün?
Daha hayır, aynı, o da aynı.
Aynı diyorsun.
Aynı.
O zaman buradan bütün belediye başkanlarına seslenelim.
Evet, sesleniyorum, evet.
Buna bir tedbir alsınlar.
Evet. En, vallahi ben normal emekliyim.
Ekonomi nasıl, gidişat nasıl onu sorayım.
Allah'a şükür. Bunu bulamayan da var. Halimiz ya ben genel anlamda tabii biraz zor tabii bu hayat şartlarıyla.
Genel anlamda değerlendirdiğin zaman.
Ama dediğimiz gibi şükretmesini bilmez.
Çok zor, hayat çok zor.
Ne?
Hayat çok zor diyorum.
Zor.
Böyleler için hayat çok zor.
Tabii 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 tabii.
Allah yardımcısı olsun herkese.
Ben amin.
Ya e, ne zaman böyle hale geldiğin zaman anlaşılıyor. Ama öbür türlü kimse bu hale anlamıyor. Şoför bile inip bir dakika alayım demiyor. Bunun hakkı yok mu? Zamanında çalışıyordu, emek veren.
Söyledi az önce. Enişte söyledi.
He işte.
Ama işte sağ ol, sağ ol.
Allah kolaylık versin. Ben ileteceğim. Bozbey'e direkt atacağım ben bunu, bu videoyu.
Yani çekiyorum şeylerini. Geliyor hele bizim orada Yunuset diye bir şirket var. Yunuset, özellikle söylüyorum. Gelip belediye geliyor. İki dakika içeriye giriyor. Hani bu suçlama değildir. Gelsinler görsünler. Sivil ekip göndersin. Baktırsın Sayın Bozbey.
Bir şey söyleyeceğim. Telefonunuz var değil mi sizin? Bu durumları kaydedin.
Var tabii efendim.
Telefonla çekin, tamam mı?
Ee, tamam. Çek. Kaç kere?
Belediyenin ihbar, WhatsApp'tan ihbar hattı var, oraya atın. Ben de atacağım.
Kaç kere attım. Kaç, yani söyle ver. CİMER'e bile attım. Neler yaptım ama geliyor belediye. İki dakika içe giriyor, içeriye giriyor. Halimiz aynı.
Aynı tas aynı ama.
Söyledikleri tek kelime Büyükşehir'den yağlamışlar işi. İaşe bedeli veriyorlar üç bin beş yüz lira. üç bin beş yüz lira. üç bin beş yüz, tamam.
Teşekkür ederim sana.
Ha. İyi günler.